Bugün masamızda e, on dokuzuncu yüzyıldan kalma ama sorusuyla insanı bugünden vuran bir metin var. Türkiye yaşayacak mı, ölecek mi?
Evet, başlığı bile kışkırtıcı.
Kesinlikle. Bu Thomas Carlyle'ın kaleminden çıkma. Kendisi Victoria döneminin şey, e, en önemli ama en aykırı düşünürlerinden biri.
Biraz entelektüel bir provokatör diyebiliriz sanırım.
Aynen öyle. Ve bu metinde Avrupa'nın büyük güçleri Osmanlı'nın, yani o meşhur hasta adamın kaderini biçmeye çalışırken Carlyle adeta tek başına ters yöne kürek çekiyor.
Hı hı. Bu derinlemesine analizdeki görevimiz de aslında basit. Bir Hristiyan Avrupalı olan Carlyle, neden kendi dindaşlarına karşı çıkarak Müslüman Osmanlı İmparatorluğu'nun var olma hakkını bu kadar ateşli bir şekilde savundu? Gelin bu karmaşık argümanları birlikte aralayalım.
Tabii bu metin o dönemin jeopolitik satranç tahtasına gerçekten içeriden bir bakış sunuyor. Carlyle, Kapıdaki Savaşı, yani sonradan Kırım Savaşı adını alacak olan çatışmayı gizemli ve beklenmedik olarak tanımlayarak başlıyor.
Neden gizemli?
Çünkü ona göre kimse ne olduğundan tam emin değil. Metinde bu belirsizlik karşısında üç farklı tavır olduğunu söylüyor. Bir yanda bu savaşı e, İncil'deki kehanetlerin bir devamı olarak gören dindarlar var.
Kıyamet alameti gibi yani. Aynen. Diğer yanda bu karmaşadan yeni topraklar devşirmeye çalışan pragmatik siyasetçiler ve son olarak daha realist bir grup. Onlar sadece mevcut ticari ve siyasi çıkarlarının ne olacağını anlamaya çalışıyor.
Anladım. Ve Carlyle'a göre tüm bu karmaşanın merkezinde iki soyut ama çok güçlü kavram yatıyor. Kader ve koruyuculuk. Bir tarafta Hilal, yani Osmanlı, diğer tarafta ise kuzeyden yükselen ve kutsal toprakların yeni koruyucusu olduğunu iddia eden devasa bir güç, yani Rusya. İşte bu koruyuculuk meselesi kilit nokta sanırım. Çünkü ilk bakışta sadece dini bir iddia gibi duruyor ama arkasında çok daha somut hedefler var, değil mi?
Hem de nasıl? Olaylar hiç de göründüğü gibi başlamıyor. Carlyle bunu bir matruşka bebeğine benzetiyor. Katman katman açmak gerekiyor.
Peki ilk katman ne? Görünen ilk katman Rusya'nın Osmanlı topraklarındaki Ortodoks Hristiyanların hamisi olma iddiası. Ama Carlyle bir katman daha derine iniyor ve diyor ki, bu karmaşık durumun gizli baş aktörü aslında Papa'dır. Bir dakika, Papa mı? Bu çok beklenmedik bir iddia.
Çok şaşırtıcı değil mi? Metne göre Papa, Fransa'yı bir piyon gibi kullanarak Latinlerin yani Katoliklerin kutsal topraklardaki eski hak iddialarını yeniden alevlendiriyor.
Ve Fransa da bunu yapıyor.
Evet, Fransa Osmanlı üzerinde baskı kurup Katoliklere yeni imtiyazlar koparınca bu durum Rusya'ya aradığı fırsatı altın tepside sunuyor.
Çar da hemen siz Katolikleri koruyorsanız ben de Ortodoksları korunum diyerek kendi müdahalesini meşrulaştırıyor.
İnanılmaz bir domino etkisi. Yani bir dini hak iddiası diğerini tetikliyor ve olan Osmanlı'ya oluyor.
Tam olarak bu.
Gerçekten tam bir diplomatik ve dini kör düğüm. Peki, bu düğümün en sıkı olduğu yer sanırım Avrupa'nın genel Türk algısı. O dönemde Türklere karşı genel bir inançsız, barbar, hatta dinden dönmüş yaftası var. Carlyle bu yaygın kanaate tamamen karşı çıkıyor anladığım kadarıyla.
Tamamen. İşte burası Carlyle'ın ne kadar radikal bir düşünür olduğunu gösteriyor. O, bu temel varsayıma meydan okuyor.
Nasıl?
İlk olarak çok basit bir mantıkla Türkler Hristiyanlıktan dönmedi diyor. Çünkü zaten Hristiyanlığın neredeyse hiç bilinmediği bir coğrafyadan geldiler.
Mantıklı. Ama asıl bombayı bundan sonra patlatıyor. Diyor ki, Türklerin Hristiyan topraklarını fethetmesi bir dinden dönme eylemi değil, Tanrı'nın yozlaşmış Hristiyan kilisesi ve devletinin günahlarına verdiği ilahi bir cezadır. Bir saniye, bir saniye. Yani diyor ki, sorun sizde. Öfkenizi Tanrı'nın kullandığı bu araca, yani Türklere yöneltmek yerine bu duruma sebep olan kendi yozlaşmışlığınıza bakın.
Aynen öyle. Bu, o dönemin sömürgeci ve ahlaki üstünlük taslayan zihniyetine atılmış bir tokat gibi resmen.
Bu oryantalist bakış açısını resmen tersine çeviriyor.
Kesinlikle ve bu mantığı daha da geriye götürüp Haçlı seferlerini de yerden yere vuruyor. Haçlıların kutsal topraklarda hak iddia edenlerden çok orayı talan eden işgalcilere benzediğini söylüyor. Hatta daha da ileri giderek Selahaddin gibi Müslüman liderlerin birçok Hristiyan şövalyeden daha asil olduğunu iddia ediyor.
Bu o dönem için inanılmaz cesur bir laf.
Hem de nasıl?
Bu mantık silsilesi bizi Osmanlı yönetimi hakkındaki görüşlerine getiriyor. Çünkü herkesin Avrupa'nın hasta adamı dediği zayıf ve adaletsiz bir imparatorluktan bahsediyoruz. Carlyle bu genel eleştirilere nasıl karşı çıkabiliyor?
Yine karşılaştırmalı bir yöntemle. İlk olarak geçmişe bakıyor ve Türkler Konstantinopolis'i aldığında diyor, çökmüş, entrikalarla dolu zayıf bir Bizans yönetimini güçlü ve düzen getiren bir yönetimle değiştirdiler.
Hı hı. Ve burada çok çarpıcı bir benzetme kullanıyor. Birçok Hristiyan kralın topraklarını ele geçirdiği güçlü kılıç, Türklerin keskin palasından ahlaken daha üstün değildir. Yani fetih hakkı evrenseldir diyor. Anladım, bu Fatih Sultan Mehmet dönemindeki güç ve düzeni savunuyor. Ama dinleyicilerimizin aklına şu gelebilir, peki ya sonrası? on dokuzuncu yüzyıldaki zayıflıklar, yönetim sorunları, Metin bunları görmezden mi geliyor? Hayır, görmezden gelmiyor. Ama bu eleştirilere yine bir karşılaştırmayla cevap veriyor. Diyor ki, Türk yönetiminin bugünkü kusurlarıyla birçok Hristiyan yöneticinin yönetimi karşılaştırıldığında Hristiyan yöneticilerin daha iyi olduğu pek söylenemez. Ve birini mi işaret ediyor?
Evet, parmağıyla doğrudan Rusya'yı işaret ediyor. Rusya'daki adaletsizliğin, Sibirya'ya sürgün gibi acımasız cezaların, serfliğin ve özgürlüğün tamamen bastırılmasının Türkiye'nin o anki sorunlarını fersah fersah aştığını savunuyor. Yani evet, Osmanlı'da sorunlar var ama alternatif olarak sunduğunuz Rusya çok daha beter bir tiranlık demeye getiriyor.
Metinde beni en çok şaşırtan noktalardan birine geldik. Hristiyan dünyasının kendi içindeki çatışmalar. Carlyle'ın bu konuyu ele alışı Hristiyan Avrupa için oldukça utandırıcı.
Evet, o bölüm gerçekten sarsıcı. Yüzyıllar boyunca Kudüs'te farklı Hristiyan grupların, yani Latinler, Yunanlar, Ermeniler, Kıptiler zorunda kalmışlardır.
Evet. Bu, Avrupa'daki medeniyet getiren Hristiyan imajını yerle bir eden bir tablo.
Kesinlikle ve tam bu noktada o çok tartışmalı genellemeyi yapıyor. Bugün bile Türk, ne kadar kusurlu olursa olsun hain Yunanlı'dan veya çıkarcı Ermeni'den daha asil bir karakter sergilemektedir diyor. Bu, bu günümüzden bakınca kesinlikle kabul edilemez ırkçı bir ifade. Kesinlikle kabul edilemez. Ve bu metnin en sorunlu ve eleştiriye açık yerlerinden biri şüphesiz.
Peki neye dayandırıyor bunu? Yoksa sadece dönemin ön yargılarının bir yansıması mı?
Daha çok ikincisi. Burada somut bir kanıt sunmuyor. Bu, dönemin İngiliz elitleri arasında yaygın olan etnik stereotiplere dayanan kişisel bir yargı. Bizim için önemli olan, Carlyle gibi aykırı bir düşünürün bile bu tür ön yargılardan muaf olmadığını görmek. Ancak onun argümanı açısından bu ifade Osmanlı'nın bu gruplar arasında tarafsız, hatta onlardan daha onurlu bir hakem rolü oynadığı iddiasını güçlendirmek için kullanılıyor.
Anlıyorum. Tüm bu karşılaştırmalar, tarihsel analizler ve hatta bu sorunlu genellemeler Carlyle'ı nihai tezine getiriyor. Bir ulusun var olma hakkı.
Kesinlikle. Asıl tezi, ulusal egemenliğin din veya inançtan bağımsız, evrensel ve doğal bir hak olduğu. Şu cümlesi metnin kalbini oluşturuyor. Bir Türk, bir insan olarak nasıl nefes alma hakkına sahipse, Türkiye'de bir devlet olarak İngiltere veya Çin kadar var olma ve diğer devletler tarafından tanınma hakkına sahiptir.
Bu on dokuzuncu yüzyıl için devrimci bir fikir.
Çok devrimci. Çünkü o dönemde meşruiyet genellikle din ve medeniyet seviyesi üzerinden ölçülüyordu.
Carlyle ise hayır, var olma hakkı koşulsuz bir haktır diyor.
Ve bu egemenlik ilkesi Rusya'nın koruyuculuk iddiasını temelden çürütüyor.
Tam olarak. Carlyle bu iddiayı paçavraya çeviriyor, diyor ki Çar'ın tüm Doğu Hristiyanlarının koruyucusu olduğu iddiası temelsizdir. Çünkü kendisi hukuken sadece Rus Ortodoks Kilisesi'nin başıdır.
Diğer kiliselerin kendi liderleri var.
Tabii ki her Doğu Kilisesi'nin kendi patriği varken Çar'ın böyle bir hak iddia etmeye ne insani ne de ilahi bir yetkisi yoktur. Bu nedenle Carlyle'e göre Rusya'nın asıl amacı dini himaye falan değil, bu bahaneyle Osmanlı topraklarını ilhak etmektir. Bu bir koruma değil, bir istila planıdır.
Metinde Rusya'nın diplomasi anlayışına karşı da çok sert ifadeler var. Sadece amacını değil, yöntemlerini de eleştiriyor.
Kesinlikle. Rusya'yı sürekli kurnazlıkla hareket etmekle ve kendisini mağdur, karşısındakini saldırgan gibi göstermeye çalışmakla suçluyor.
Bir nevi diplomatik bir tuzak kuruyor yani.
Evet. Mesela Rus ordusu Prut Nehri'ni geçerken bunun bir savaş ilanı olmadığını, sadece bir ihtiyati taahhüt olduğunu iddia ediyor. Osmanlı bunu haklı olarak bir savaş sebebi sayınca da Rusya hemen Avrupa'ya dönüp "Gördünüz mü, saldırgan olan Türkiye" propagandası yapıyor.
İnanılmaz. Ve Carlyle burada sadece Türkiye'yi savunmuyor, aynı zamanda Avrupa'yı da büyük bir tehlikeye karşı uyarıyor.
Evet, bu uyarısı çok net. Eğer bu yayılmacılığa bugün dur denmezse diyor, Rusya Karadeniz'i ve Baltık'ı birer Rus kapalı denizi, Tuna'yı Rusya tarafından tıkanmış bir Avrupa borusu ve İskandinavya'yı da bir Rus eyaleti haline getirecektir.
Çok karanlık bir tablo çiziyor. Ve Charles için kullandığı ifade o dönemin siyasi dilinde bile inanılmaz sert. Mesih'in manevi tacını ele geçirmek için pençesini kaldıran Kuzey'in büyük deccali. Bu tehlikenin boyutunu ne kadar ciddiye aldığını gösteriyor. Sonuç olarak Thomas Carlyle'ın bu metni bize tarihteki o basit, iyi vs kötü, medeniyet versus barbarlık anlatılarının ne kadar yanıltıcı olabileceğini gösteriyor. Yani Carlyle, Osmanlı'yı körü körüne savunan biri değil, eksiklerini, sorunlarını gayet iyi görüyor.
Doğru.
Ancak büyük güçlerin dini ve ahlaki üstünlük iddialarını aslında kendi jeopolitik hırsları için nasıl bir kılıf olarak kullanabildiğini çok net bir şekilde gözler önüne seriyor. Metnin bugüne dair en önemli mesajı belki de şu. Bir ulusun ne kadar güçlü olursa olsun başka bir ulusun iç işlerine müdahale etme hakkını kendinde görmesi, uluslararası hukukun ve ahlakın en temel ilkesini ihlal etmektir. Carlyle, bu ilkenin din, ırk veya medeniyet farkı gözetmeksizin herkes için geçerli olduğunu savunuyor ve çok önemli, zamansız bir noktaya parmak basıyor.
Adalet ve çıkar birdir.
Kesinlikle. Yani Türkiye'yi Rusya'nın haksız saldırısından korumak hem ahlaki bir görevdir, hem de Rusya'nın aşırı güçlenmesini engelleyeceği için bizzat İngiltere'nin ve Avrupa'nın stratejik çıkarınadır diyor. Ahlak ile real politik arasında bir köprü kuruyor ve size üzerinde düşüneceğiniz son bir düşünce bırakalım. Carlyle, metnin bir yerinde Osmanlı'nın varlığını ilahi bir takdire bağlayarak onu gönderen yüce güçtür, şimdi de onu geri çekene kadar beklemeliyiz diyor. Bu kaderci gibi görünen yaklaşım belki de aslında bir uyarıdır. Tarihin doğal akışına kendi hırslarınız için keyfi müdahalelerde bulunmayın.
Hmm. Bu düşünceyi günümüze taşıdığımızda insani yardım, demokrasi getirme veya koruma sorumluluğu gibi modern gerekçelerle yapılan müdahaleleri nasıl değerlendirmeliyiz? Carlyle'ın merceğinden bakarsak, bir koruma misyonunun ne zaman samimi bir yardımdan çıkıp bir tahakküm aracına dönüştüğünü hangi işaretlerden anlarız? Bu soruyu size bırakıyoruz.